Ya, bırak sıra bırak. Ver sıra bırak. Ver sıra bırak. Ver oh. Ne yaptın lan manya gerim? O cuman Reşit sopasıydı! Ben ona yenisini şey ettiririm. Sis de kesin lan taklit ver. Hadi kanka sürünleri. Kış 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 kış. lan ne yapacağız lan? Ya ha? demek öyle Güvenlik. Güvenlikçi! Şey. Güvenlikçi! Şey. emret. Emret. Çıkar şu işgalcileri sahneden. Gerekirse zor kullan. Sen de kapat lan şu işi. Ya, kapat. Ya ne biçim adamsın sen be? Bırak çocuklar şarkıları bitirsinler içtiyse. O kadar hazırlandılar. Şerifi de çıkart. Çabuk ol çıkart çıkart. Ama Bedri abi. Hala bana Bedri abi diyor. Gerekirse ben çıkartacağım. Hadi çıkart. Kusura bakma gibi abi! Ben de emir kuluyum. Evladım muhabbeti bıraksana. Çıkartıyorum adamı. Ha! Hadi ikili amca. Hadi yaydan bak. Hadi. Hey, hadi, işte, hadi. Yeter, ben. Dokunma. Dokunma. Necmi abiye dokunma baba. Manyak mısın lan? Kime dokunacağımı sanırım soracağım. İşte dokunuyorum. Ne var? Oh! Dokundum işte. Oh! Lan babacığım bak dokunma diyorum Necmi abiye. Bak dokunma, dokunma, dokunma. Ercümen çok ayıp. Ne biçim kuzursun sen babanla öyle? Gel lan sen. Ne demek ya? Girme baba oğlu arasına. Kız, kız, kız deme. Lan sana dokunma demedim mi lan? Dokunma demedim mi lan? Ya bırak şu silahı bacaksız amca. O silah benim üzerime zimmetti. Bak bırak diyorum sana bırak. Bak ben de sana bırak diyorum ha. Aha bıraktım. Ercümen! Oğlum ne yaptın? Öldürdün adamı. Allah'ım ne yaptım ben? Katil oldum ya. Ercüment. E, Şimdi sakin ol. Bırak şu silahı yere. Hadi yavrum. Elimi kana buladım Gidik abi. <laughs> Çok dikkatsiz Ercüment. Oh. Gidik abi. Gidik abi. Allah'ım. Ne yaptım ben? Gene katil oldum. Erdi ben. Oğlum... ...bokunu yiyeyim başka kimseyi vurma. Bak okulun adı çıkacak. Lan... ...genç yaşımda katil zanlısı oldum ben. Hafiflerde çürüyeceğim. Hasretinden prangalar eskiteceğim. Merak etme oğlum. Sana en iyi avukatları tutarım. Yeter ki şu silahı bırak elinden. Kurbanın uyurak. En az kırk sene verirler. Değil mi babacık? Dersler ne yazar oğlum? O yılda bir av çıkıyor. Hadi bırak şunu. Hayır. Hayır. Hayatımın baharındayım baba. Hayatımın baharındayım. Oğlum oğlum. Hepsi <laughs> senin yüzünden oldu lan üvey köpek. Er Ercüment yanlış anladın. Susulan. lan. Bari hapse gireceğim seni de öldüreyim. Ama bak Ercüment lütfen yalvarıyorum sana. De gel ulan. Bana ha... Cehennemde zebanilere yalvar köpek! Aptın lan sen! Ergün! Ercü! Ne yapıyorsun oğlum sen? Manyak! Bu galiba cinnet geçiriyorum kötü kelam. Bari bir tane de kafama sıkın da bir sunumum avra. Ercü yapma oğlum sakın yalvarırım yapma. Hayır baba. Hayır, baba. Hayır. Artık yaşamamın bir anlamı kalmadı baba. İki dakikada üç kişiyi vurdum. Artık iflah olmam ben baba. Tamam oğlum. Tımarhaneye yatırınız iyileşirsin. Ne olur. Ne olur canını kıyma. Bokunu yiyin bana bu acıyı yaşatma Ercüment. Ne istersen yaparım oğlum. <laughs> ne istersen mi? Evet ne istersen. Yeter ki seni ha buraya Mesela arkadaşlarım okula geri alır mısın baba? Evet, anında alırım. Peki ee, okul paralarındaki yüzde elliye varan indirime ne diyorsun? Çok sıcak bakıyorum. Hatta yüzde altmış oldu Ha baba bir de İtalyan ahçı istiyoruz. Ya Japon ahçıya uyuz olduk ya. Tamam kabul ediyorum. Tamam lan, tamam. <laughs> Güzel. A baba bak. A baba Ulan, ulan beni ha. <Sessiz bisog desarrollo> <Öğ> <Sessizitched> <SessizGülme> <laughs> babacığım. Gerçekten cinnet keşitseydim daha mı olacak? dedi Ulan hani benim adamımdı lan? Vallahi kusura bakma be Bedir amca. Arkadaşların arasında kala kala ben de Habub amca oldum çıktım. <laughs> Ulan abiler az daha kalp krizi geçiriyordum lan. Eh işte ödeşmiş olduk Bedir. <laughs>